Bak, sana karşı dürüst olacağım, tamam mı? Ben sana bir şans vermeye çalıştım. Beni sevdiğini anlıyorum, hissedebiliyorum da. Ama bugün olanlardan sonra bizim tekrardan bir araya gelmemiz çok zor Sina. Hani bana sormuştun ya imkansız mı diye. Ben de sana hiçbir şey için imkansız diyemeyiz. Ama sen imkansız gibi düşün demiştim.
Anladım. Anladım. Vay be. Sen bugünkü olayın faturasını bana kestin öyle mi? Kes, kesmişsin, kesmişsin. Olsun, kes. Önemli değil. Olsun, olsun. Öyle yapmışsın, olsun. Hiç önemli değil. Ama şey dedin ya hani beni sevdiğini anlıyorum ve hissediyorum dedin ya. O güzeldi yani. Anlaşılmışım en azından. Anlaşılmışım. Ama benim anlamadığım şeyler var. Yani benim anlamadığım şeyler var. Mesela sen benim ne hissettiğimi mesela anlamıyorsun gibi geliyor bana. Yani ben orada sana hiçbir zarar gelmesin diye ağzımı bile açmadım. Çocuğun biri gelmiş bana hesap soruyor. Seninle ilgili bana hesap soruyor ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Ne için? Ha? Orada iki tane adam beni tuttular. Bir tanesine bile vurmadım. Senin için Damla.
Aileler Sina. Annem, Feryal Hanım, karman çorman oldu her şey.
Ya hala bana aileler diyebiliyorsun Damla ya. Hala bana aileler diyebiliyorsun ya. Benim ailem nerede? Ha? Nerede mesela benim ailem, annem? Neredeler? Yoklar. Kimin için? Senin için. Ya ailene benden selam söyle, olur mu? Ailen eserleriyle gurur duysunlar. Çünkü arkalarında ömür boyu yanacak bir adam ve bunu hiçbir zaman unutmayacak kızlarını bıraktılar. Selamımı iletebilirsin.
Dur, dur. Bir dakika dur.
Ya Damla bırak ya.
Tamam bırakacağım. Ama bu şekilde ayrılmak istemiyorum. En azından son bir kez konuşalım.
Yani babalar, adam bak terapi merkezine geldi. Orada durumlar farklıdır. Hasta kendini bize teslim eder. Gerçi bu durumda ben kendimi teslim ettim ama.
Nasıl ya?
Karıştı çünkü orada bir şeyler. Anne mevzundan dolayı. Neyse. Ya ben bir şey diyorsam doğrudur.
Evet abicim, ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. Bizim ne yapıp yapıp bu adamla uzlaşmamız şart. Hayır, insanın yüreği taş olsa çatlar çat diye.
Bak benim yarın setim var. Sahneleri çalışmam lazım. Hayatımın fırsatı geldi. Allah aşkına hadi ya.
Tabii. Ah, tabii.
Ya Ferdican kendini mi düşünüyorsun şu karışıklıkta ya?
Bana yaptığı teklifi sana yaptı mı yapmadı mı? Sen bana onu söyle bir ama yalansız söyle.
Ne teklifi şu hani evi sizden alırsak yeğenler oturmaya devam edecek teklifi mi?
Evet aynen öyle. Sen bu yüzden bu kadar rahat konuşuyorsun oğlum, yalan mı?
Yalan. Ne alakası var abiciğim? Ben dayımla yan yana bile gelmedim. Nasıl teklif edecek ya?
Ya beyler bence adamın planı şu. Bizimkilerin elinden evi alacak. yirmi dört milyonu da bunlara sayacak. Böylelikle yüreğini ferahlatmış olacak. Bizimkiler de o parayla kendine yeni bir hayat kurar diye düşünüyor herhalde. Kendisi de on iki yıldır özlemini çektiği, hasret duyduğu aile ortamına karışmış olacak. Bu yeğenler falan evde kalsın dediği de o zaten. Tek başına ne yapacak ki orada? Aile olmak istiyor adam.
Bak mantıklı ha. Ulan kafamda bir şeyleri çözemiyorum, bir türlü çözemiyorum ama şimdi oturdu. Doğru söylüyorsun.
Doğru.
Doğru.
Tabii tabii. Ama asıl problem şu. Bizimkileri nasıl ikna edeceğiz? Canan anne ile Rasim baba artı Adnan dayı. Hep beraber aynı evde olsalar. Bir Adnan mı fazla gelecek ya? Koca ev elimizden gideceğine.
Tabii abicim doğru diyorsun.
Ne yapabiliriz ve Canan anneyi nasıl ikna edebiliriz acaba?
Adnan, Adnan abicim, Adnan ya. Adnan'ın ikna süreci daha önemli diyorum size. Niye anlamıyorsunuz? Ben anlamadım ki.
Bence biz bir adım atarsak Adnan da bize Adnan mı? Adnan mı? Ne diyoruz ya buna?
Adnan.
Adnan de ya.
Adnan bize koşa koşa gelecektir.
Hadi mi ya?
Otur oğlum işte ne? Efil efil oturuyoruz.
Sina biliyorum bu çok zor. Defalarca konuştuk bunu. Ama şimdi sakinleştiysek beraber mantıklı bir karar verebilir miyiz?
Benim sana verdiğim gül nerede? Hani beni terk edersen denize atıp videosunu çekecektin ya. Nerede o?
Evet öyleydi.
Evet öyleydi. Ne yapalım biliyor musun Damla? Benim sana verdiğim hatıraları bana geri ver. Ondan sonra git bir daha da beni görme.
Dur ya dur bir dakika.
Ya.
Bir dakika dur Sina ya bir dur. Bu benim kararım değil. Ama olmayacak bir şey işte görüyorum. Hele bu saatten sonra hiç olmayacak.
Olmayacak öyle mi? Şey... E... Damla bak ben seni seviyorum kızım.
Sus sus.
Hayır susmuyorum ya ben seni seviyorum. Niye anlamıyorsun? Susmayacağım. Ben seni seviyorum. Hatta herkes duysun tamam mı?
Ne oluyor lan?
Damla? Ben seni seviyorum. Ben seni çok seviyorum.
Bravo!
Aa.
Abi babam falan da varsa arkanızda o da çıksın. Ben de kendimi şu denizin serin sularına atayım. Denizde bir damla olayım artık ya.
Yok, yok. Zaten gerek yok kızım. Bunun sesi aşağı mahalleden, yukarı mahalleden, adalardan kaç. Bütün İstanbul duydu yani.
Evet evet. Çok etkilendik. İrkildik. Hatta titredik. Sarsıldık. Bravo!
Hele.